Tabii Özcan, herkesin bir siyasi düşüncesi, siyasi emeli olabilir. Bir hayali olabilir siyasi anlamda. Biliyorsunuz maalesef bu koltuk var ya, bu koltuk. Yani insan bir oturdu muydu kalkası gelemiyor Özcan. Yani bundan da onu görüyoruz. Tabii 2019 mahalli idareler seçimlerinde o seçim döneminde, seçim çalışmaları atmosferinde Sayın Başkan son dönemim diyordu.
Son dönemim dedi. Hı hı.
Artık yani hatta Hüseyin Oprukçu bir meftadır, bu meftayı kaldırın diyordu. Ereğli halkı kaldırdı, Sayın Başkan'ı oturtturdu. Ama Sayın Başkan dirilmiş, yeniden olacağını ifade ediyor. <laughs> Hoş, ben şöyle bir değerlendirdiğimde kamuoyu değerlendirmesi yaptığımızda şöyle insanların seçimleri, yerel seçimlere yönelik ifadelerini, düşüncelerini dinlediğimizde, duyduğumuzda Sayın Oprukçu'nun bu bir hayal diyorum, yeniden belediye başkanı olması hayal diyorum ama yani burada olaya şöyle bakmak lazım. Ne verdin ki elime çalayım yüzüne der atalar Özcan'cığım bak.
İşte konu, işte olay bu Umut.
Yani ne verdin elime çalayım yüzüne. Şimdi siz vilayet Ereğli'nin ilçe belediye başkanı iken, Ereğli ilçe biliyorsunuz. İlçe belediye ki kaza Ereğli'nin diyeyim ben. Kaza Ereğli'nin belediye başkanı olarak ne yaptınız da vilayet Ereğli'nin belediye başkanı olmak istiyorsunuz? Yani adama bunu sorarlar. Yani şimdi 500
Şimdi böyle bir algıyı aslında oluşturuyor Oprukçu. Her gittiği yerde hep aynı şeyi söylüyor. Yani diyor ki Cumhur İttifakı'nın yerelde 2024'teki adayı benim diyor. Neye dayanarak söylüyor? Bununla ilgili bir söz mü aldı? Bu da soru işaretleri.
ya orasını bilmiyorum. Sayın Başkan kendine güvenebilir. Yani belki bazılarından bir takım genel merkez anlamında söz de almış olabilir. Biz işin orasında değiliz ama bakın 2019 seçimleri öncesinde yapmış olduğumuz yayınlarda hep şunu ifade ettim. Hep bunu ifade ettim. Dedim ki bu şartlarda bu adaylarla giderseniz, o dönem AK Parti için söyledim bunu, seçimi kaybedersiniz. Ben bugün diyorum ki bu tarih, bu yayın kayda alınsın. Önümüzdeki seçimlerden sonra bunu yine insanların önüne getirelim. Diyorum ki 2023-24 genel yerel seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı Hüseyin Oprukçu olur ise, yani şimdi ben olayı Cumhur İttifakı olarak değerlendirmiyorum orada.
Cumhur İttifakı mı? Hı.
Çünkü burası Cumhur İttifakı olarak seçime girmedi. O da önemli olacak bilmiyorum ama Cumhur İttifakı olarak AK Parti Sayın Oprukçu kabul eder etmez seçim döneminde aday olarak orası da tartışılır. Ama şu bir gerçek ki Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediye başkanı adayı Hüseyin Oprukçu olursa 2024 yerel seçimlerinde geçmiş olsun. Kazanma ihtimali yok.
Hani ne verdin ki elime çalayım yüzüne hesabı diyorsun.
Ne verdiniz ki elime çalayım yüzünüzü, Ereğli halkı bunu diyecek. Yani şimdi vatandaşın yanına gideceksiniz seçimlerde. Ne diyeceksiniz vatandaşa? Ben size cülük mü dağıttım diyeceksin Özcan. Yani soruyorum bunu.
Evet.
Ben sana cülük mü dağıttım? Yani kavun karpuz mu dağıttım diyeceğim vatandaşa. Ne diyeceksin? Ne yaptınız? Katlı otoparklar nerede? Kadın sığınma evleri nerede? Belediye hastanesi nerede? Acil müdahale merkezi nerede? Övgüyle bahsettiğiniz efendim söyleyeyim termal tesisler nerede? Hani bunlar nerede ya? Bunları bir görelim.
Evet. Yani aday olursa bile kazanma şansı zor diyorsun sen.
İmkanı yok. Ya bu benim kişisel düşüncem ama gördüğüm kadarıyla öyle.
Evet.